Ödüllü Kral Şakir
Eş bulmaca.
Challenge'ımız başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle ee, Kral Şakir kart eşleş eşleştirme neyse artık adı.
Altın. Evet.
Kral Şakir kart eşleştirmede cezalı ödüllü oynayacağız.
Abi dedim sana. Ödülü.
Cezalarımız burada, ödüllerimiz burada. Cezalarını ve ödülleri ben anlatacağım. Şimdi sözü Niloya vereyim.
Evet, ilk önce soğanla başlayalım.
Limon.
Bu da böyle acı, bayağı bir acı bir tane cips.
Bak bakalım. Pul biberimiz var.
Burada da sözü Zeynep'e verelim.
Karabiber, biber. Tamam. Evet, şimdi sıra bende. Ee, bu çok güzel milkshake.
Tabii yapayım sen benim.
Bir tane var. Yoğurt muydu, milkshake miydi? Neyse. Sonra Coca-Cola'lı e, şeker miydi neyse. Haribo'muz var. Ee, karışık evet meyve suyumuz ve bir tane çikolatamız var.
Meyve suyu. Meyve suyu. Tabii desem. Ben o elmişti.
İşte. Şimdi e, ilk önce
Burada ceza ve ödüllerimiz var. Kartlar var.
ceza bunları böyle.
Seninkine bakayım. Ceza ve ödüllerimiz var. Koyalım. Biz hazırlayana kadar ara veriyoruz.
Evet. Şimdi evet.
Tamam.
Hazırladık.
Bir dakika dur.
Şimdi hazırladık ve
Kameramanlara karışmayın.
<laughs> şimdi hazırladık. Burada gördüğünüz gibi bir sürü eşleri var Kral Şakir'imizin. Mirket var, Kürşat var, Remzi var, Necati var.
Şimdi ben
Fil... Ay Kral Şakir var. Fil Necati var. Bunlarla birlikte şimdi kapatacağız.
Şakir.
Bunları bulmaya çalıştıracağız.
Evet.
Karıştıracağız tabii ki de.
Mustafa ya.
O yüzden şimdi evet başlıyoruz.
Tamam ben
Ne diyeceksin?
Oyna. Diyeceğim ki verecek Zeynep ilk önce sen. Ali ama Mustafa Ali ne yapacak?
O
İki.
Al bir tane.
Ya.
Ali bakalım seninkisi ne?
Bir tane. Ver bakalım.
Şimdi herkes
Açayım mı?
Aç.
açsın.
Dört.
Bir.
Nilay.
Bir.
Ya! Açık
Ya hayır öyle ya sıralama bu.
İki.
Başlayayım hemen. Yine Ali biliyorum yanaklar sosunu.
Ah be.
Ya bunun adı neydi? Çıktı. Yemin inşallah Kürşat'ın eşini bulabilirim ve bulamadım.
Bulamadı.
Alsın. Şimdi köpekleri kapatalım. Zeynep.
Sıra bende. Hmm, yine Kürşat'ın.
Adı neydi? Doğru.
Evet, goril Necat adı.
Doğru nasıl? Ben orijinal.
Yine Kürşat'ın yardımcısı çıktı. Bu da kötü.
Ah.
Ah, Remzi çıktı.
Remzi.
Olsun, bu da iyi.
Bence de iyi.
Uçuyor Remzi.
Benim.
İki.
Ah.
<laughs> Aliş.
Sıra sende.
Şu an hiç kimse bilmedi.
Benim seçtiğim alma.
Ha. Bu.
Aa, bunun adını unuttum.
Hmm.
Göster kamerayı.
Ne Necati'nin dedesi var.
<laughs> Hadi.
Ne?
Kral Şakir'in dedesi.
Şuradaki. Ya Kürşat.
Kürşat.
Kürşat çıktı.
Aa, Kürşat.
Hadi. Sıra bende değil mi? Bunu seçeceğim. Bundan kullanacağım.
Onu ne Ali tuttu.
Dedemiz çıktı. Ya.
Aa ben buldum. Şimdi bunu açmak istiyorum.
Ya.
Biliyorum çünkü Canan olduğunu. Bir de bunu açmak istiyorum. Yine Canan çıktı birim. Bir tane daha vardı şimdi.
Bir. Ben biliyorum Kürşat nerede oldu.
Bu muydu?
Şimdi ben de.
Böyle elinde kalsın.
Ha, elimde kalsın.
Şuraya da masası.
Goril. Hadi.
Fil Necati. Goril
Sıra bende.
Alice.
ne?
Hmm. İşte bu.
Evet, o ne?
Kürşat.
Kürşat.
Kürşat mı çıkıyor?
<laughs>
<laughs>
Ya.
Adınız Kadriye,
Kadriye.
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 Kadriye. Kadriye.
Kadriye.
Oh.
Kapatın.
Mustafa Ege gelin şuraya.
Sıra bende. İnşallah Şakir'i bulabilirim. Hmm, bu diyorum. Ya Kürşat çıktı.
Kürşat çıktı.
Ben şimdi buldum.
Kapatıyoruz hemen.
Ben Zeynep'e hep şey yapıyorum yani.
Şimdi sıra bende. Evet. Yine Kürşat çıktı. Yine Kürşat çıktı.
Bence kazanan belli.
Kazandım. Ama yani. Yine sıra bende değil mi?
İki tane bildim. Ha?
Evet doğru, bir dakika. İyi bakmalıyım.
Üç tane bilemez. Üç, üç.
Kadriye. Ya Kadriye neredeydi unuttum.
Bir Necati.
Necati.
Ya ben bir yerden ak- Bildi.
Bildi.
Ali bizi kim?
Hemen yanındaymış. Kadriye.
Biliyorum nerede olduğunu ben.
Oh.
Ya iki iki oldu. Siz ikiz, biz sıfırız.
Oh, korkum. Tanrı.
Oh Ali sıra sende.
Bilemedi ya, şükrettim valla. Yeri burasıydı, burasıydı yeri.
Ali buraya koy. Kaptı.
Dede.
Dede. Kürşat.
Aa, dede çıktı.
<laughs> Yani dede dede.
Şunu kapatıyorum.
Tamam. Acaba doğru bulabileceğim mi?
Sıra Nilay'da, evet. Sıra Nilay'da.
Ee, bu Mirket çıktı. Mirket'in eşi nerede?
Arkadaşlar az kaldı gördüğünüz gibi.
Ee,
Tanju.
maalesef Tanju çıktı.
Şurası. Kapatalım.
Zeynep'ciğim.
Sıra bende.
Ben şundan
Goril evlat. Goril evlat.
Ya. Ya. Ya ama Zeynep biz Ali galiba cezaları çekeceğiz gibi.
Üç oldu. Tanju, Tanju. Dört oldu.
Dört.
Tamam.
Ali cezada Yine Zeynep, yine Zeynep, yine Zeynep.
Evet şimdi sıra bende. Yine. Remzi.
Ya!
Remzi.
Ya nasıl buluyor bu kız?
Evet yine Remzi Remzi.
Ya bana dikkatli olun demiştim.
Gördüğünüz gibi.
Ya bir şey diyeceğim, kaybettim.
Remzi Remzi.
Ali kaybettik maalesef. Ah.
Bana.
Şakir, Şakir.
Zeynep topluyor şu an hepsini ama.
Bana git lan.
Ya bu haksızlık ya.
Mirket, Mirket.
Mirke.
Ya, ya çüş! Zaten iki tane gol.
İki tane kaldı zaten.
Benim. Dede. Dede.
Ya.
Ya bu ne ya?
Kesinlikle Zeynep.
Evet.
Nani?
Dur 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 Mustafa gel.
Şimdi mi çek?
Mustafa.
Mustafa diyorum. Bu diyorum.
Oh.
Bakayım iki geldi. İki tane var. Limon.
Yine sana çıkmadı yalnız.
Ya niye sen ya?
Yani hemen yiyin bakalım.
Keşke bana çıksaydı.
Çok ekşi bence.
Tamamen bitirdin mi?
Ama bu çok ekşi.
Kabuğunu da ye. Kabuğunu.
Aa, kabuğunu yemeye gerek yok.
Bir.
Kabuğunu yemeye gerek yok.
Ye ye ye.
Bitti.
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 Dikkat et.
Ay çok kötüydüm. Ali sıra sende.
Sıra. Evet Ali işte. Ali buradan çek, karıştır Ali şöyle. Ha.
Lütfen, lütfen acı biber. Hadi.
Ali'ye bakalım ne çıkıyor.
Lütfen acı biber. Ne çıktı? Bir. Bir.
Bir aç.
Bir.
Oo.
Oo!
Yavaş dur, dökmeden Ali.
Ay ya.
Sakin sakin sakin.
Sakin. Ali orada.
Bir dakika Ali bana doğru dön. Ali bana doğru dön.
Ama Ali, Ali çok.
Ali Ali çok az yiyorsun.
Ama Ali bir tanecik alıyor.
Al.
Ali çok yeme, az bir şey ye. <laughs>
Ağzın yanar.
Ali elini bandırsan ama Ali yemiyor.
Tamam yeter.
Sen tamam.
Yedi mi? Bir, yedi ya bak.
Yemedi yemedi.
Yememişim, bir tane daha.
Bu kadar bu kadar aldı.
Öyle olmaz. Elini, elini ıslat.
Elini buraya bandır.
Bandır Ali.
A- Ali ya sen çok şey alamıyorum ki.
Eline ağzına bandır önce.
Tamam oldu şimdi.
Ha, tamam oldu. Oldu bayağı.
Ali acı mı?
Ali, Ali tamam, Ali sakin ol, Ali sakin ol, Ali sakin ol.
Gitme gitme abi, sen gitme.
Ya.
Oynayacağız mı sen? Hadi.
Ay şunu çıkarayım.
Hadi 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 bir şey gelmez Allah'ım lütfen. Hadi bakayım dur. Ne? Söyle. Bu. Sen çabuk ol. İki, İki numara bu.
İki numara bu.
Bakalım. Yenmez. İnşallah milkshake milkshake. Ya.
Ya oley oley.
Ya. Ya. Of of. Of of of.
Oley.
Çok şanslısın sen.
Ne yapayım ben?
Yiyecekler mi? Ama ben yiyemiyorum.
Evet, yiyeceğim.
Evet şimdi kap.
Beş.
Bir dakika.
Challenge'da görüşürüz.
Ya görüşürüz.